Kayıtta mı şu anda?
Hep kayıt.
Tamam, başlıyorum. Sevgili takipçilerimiz, şimdi arıtan, duru, gümrah bir ırmak gibi durmaksızın akan Ramazan ırmağının tam kıyısındayız. Sevgili takipçilerimiz, oldu mu? Hocam iyi mi? Hayır. Sevgili takipçilerimiz, şimdi arıtan, duru, gümrah bir ırmak gibi durmaksızın akan Ramazan ırmağının tam kıyısı. Evet, Ramazan coşkulu bir nehir gibi akarak geldi şehirlerimize ve her yıl olduğu gibi bereketiyle geldi. Ramazan deyince aklımıza ilk olarak iftar ve sahur gelir, değil mi? Biraz daha düşünürsek, sahurda bizleri davullarının sesleriyle uyandırmaya çalışan ve maniler söyleyerek yüzyıllar öncesinin tılsımlı anılarına götüren Ramazan davulcuları, Kur'an'ın huzur dolu iklimine girmek için bir araya gelip okuduğumuz mukabeleler, her akşam camilerde tanıdığımız ya da tanımadığımız insanlarla buluşup birlikte kıldığımız teravih namazları, Ramazan'ın sonlarına doğru hayatımızı yeni baştan dizayn etmemize imkan sağlayan itikaf, kendimizi hesaba çekmemize vesile olacak Kadir Gecesi, tüm maddi kaygılarımızdan arınmış olarak verdiğimiz sadakalar ve nihayetinde bunca uzun ve bereketli günlerden sonra birbirimizi ziyaretlerle şenlendireceğimiz, aile ve akrabalık bağlarını kuvvetlendirebileceğimiz bayram. Ramazan toplumsal beraberliğe fırsatlar sunar. İftar sofralarımızdan hayır paketlerimize, bayramlıklarımızdan fitrelere, farklı imkanlara kapı aralanır. Ramazan ayında aile hayatımıza oruçla başlayan bir disiplin ve planlama girer. Hiç olunmadığı kadar düzen başlar bu ayda. Bütün ev halkı artık aynı saatte sofradadır. Birlikte olmanın güzelliği, iftarı beklemenin heyecanıyla karışır. Zamanı, aile olmayı, birlikte olmanın samimiyetini en çok bu ayda yakından hissederiz. Ramazan, ahiret bilincimizi canlı tutmamıza ve hatalarımızdan ders çıkarıp aynı hataları yeniden yapmamak için alışkanlık kazanmamıza vesile olur. Ramazan, hızla akan bu yaşamın içerisinde bir es vermektir. Kişiye yavaşlamayı ve özüne dönmeyi hatırlatır. Bireyin hem dünya hem ahiret farkındalığını artırır. Kişi yaşamdaki amacını, ölümü ve sonrasının anlamını yeniden düşünmeye başlar. Ramazan ayında kişi kendi aydınlık ve karanlık yanlarına tekrar bakma ve içsel bir muhasebe yapma fırsatı bulur. Bu dönem niyet tazelemek için harika bir fırsattır. İnsan zaaflarını, hatalarını fark edip değişime niyet eder. Kısacası Ramazan ruh dünyasına format atmaktır. Sadece bedene değil, ruha da detoks yapmaktır. Bu Ramazan'ın hepimiz için manevi bir arınma ve iyiliklerle dolu bir ay olmasını diliyoruz.